Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Bugün sizlerle beraber Oppo Enco Buds'ın kutusunda neler var bakacağız. Ardından da incelemeye geçeceğiz. Bu kulaklığın fiyatı uygun. Açıklamalar kısmında bir link bırakacağım ve linkteki fiyata bakarak sizler de benim anlattıklarımdan sonra yorumlarınızı yapacaksınız. Kulaklığın fiyatı uygun ama hem oyuncular hem müzik dinlemek isteyenler hem de kolay alışmış insanlar için düşünülmüş birçok özellik bizleri bekliyor olacak ama dediğim gibi önce kutuda neler var bunlara yakından bakmamız gerekiyor. Tabii ki ben kutuyu daha önceden açtım. Neler var neler yok baktım ama size de tekrar bir göstermek istiyorum. En azından sadece kutunun bu kadarını açtım. Kulaklığı aldım ve biraz kullandım. Ondan da bahsetmiş olayım. Kulaklık bu zaten detaylarda bol bol göreceksiniz ama bu kulaklığın fiyatını verdiğiniz zaman ya da işte açıklama kısmındaki linkten bu kulaklığı satın aldığınızda bir gün eve kargo gelecek ve kulaklığın kutusunu açtığınızda işte tam olarak karşınıza bunlar çıkacak. Burada görmüş olduğunuz gibi bizleri bekleyen 3 farklı kulak ucu bekliyor. Ardından da bizleri bekleyen kitapçıklar bekliyor ki bunların Türkçe olması gayet güzel çünkü niye? Herkes işte bu kulaklığı eşleyemeyebiliyor. İlk satın aldığınız zaman kulaklık eşlemek gerçekten zor olabiliyor bazı insanlar için. Ama Oppo aslında bazı işleri zaten kolaylaştırmış bir şekilde karşımıza çıkıyor ve otomatik bağlantı özelliğiyle eşleştirme hiç bu kadar kolay olmamıştı diyor. Şöyle söyleyeyim sizlere, Oppo'nun eşleştirme teknolojisi sayesinde aslında bu içeride birçok teknoloji barındırılıyor. Bundan bahsedeceğim. Kulaklığı çok basit bir şekilde eşleştiriyorsunuz. Ardından da eşleştirme işlemini sonsuza kadar unutuyorsunuz. Bu ne manaya geliyor? Şimdi tasarımla başlayacağım. Bu kullanım kolaylıkları arasında da bu eşleştirme muhabbetine gireceğim. Ama öncelikle şöyle bir kutuyu buradan uzaklaştırıyorum ve kulaklıkla baş başa kaldıktan sonra sizlere anlatmaya başlıyorum. Şöyle bir ellerimin içinde bu kulaklığı görün. Yani kulaklık gerçekten büyük değil. Çok rahat bir şekilde elimin içine koyabiliyorum. Cebime koyup taşıyabiliyorum. Ya da bu şık kulaklığı direkt olarak çantanızın içerisine de taşıyabilirsiniz. Hiç sıkıntı olmayacağını söyleyeyim. Tam kablosuz kulaklıkların en büyük özelliği bizlere kullanım kolaylığı sağlaması. Özellikle sizler sık sık otobüse biniyorsanız, sık sık yolculuk yapıyorsanız ya da her an müzik dinlemek istiyorsanız ya da telefonla sık sık konuşuyorsanız ki bu kulaklık yapay zeka sayesinde telefonla konuşma işini de çözmüş. Çok basit bir kullanım var. Kutuyu açıyorsunuz. Ardından zaten burada right left yazıyor. Yani sağı hemen sağ tarafa şöyle bir takıyorsunuz. Ardından da solu takıyorsunuz. Şu kutuyu cebinize atıyorsunuz ve kullanmaya başlamak gayet basit bir şekilde devam ediyor ki hatta ben dokunduğumda direkt olarak bana tepki vermeye başladı. Kulaklıkların ucunda silikon var. Bu da pasif bir şekilde gürültüyü engelleyebileceği manasına geliyor. Bu nasıl bir deneyim? Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz bazen açık kulaklıklar oluyor. Açık kulaklıklardan ses bir nebze giriyor ama siz bu kulaklığı kulağınıza tam taktığınız zaman dışarıdan gelen gürültü bir nebze daha azaltılmış oluyor. Uygun fiyatlı bir kulaklıktan bahsediyoruz. Aktif gürültü engelleme yok ama bu fiyatta bizlere sunulmuş harika özellikler var. Ondan bahsedeyim. Kulaklıkla diyelim ki işiniz bitti. Şöyle alıyorsunuz bu kulaklığı, ardından da buraya koyuyorsunuz. Sonra solu koyuyorsunuz. Bakın çok basit bir şekilde eşleşti ve kapatıyorsunuz. Tüm durum bundan ibaret. Kullanım senaryosu bu kadar basit bir şekilde karşımıza çıkıyor. Peki kulaklıkların özellikleri ne derseniz anlatmaya, incelemeye şimdi girmeye başlıyorum. Kulaklıkların en büyük özelliği yapay zeka tabanlı gürültü azaltma teknolojisi ve oyun modu, ayrıca uzun şarj ömrü olarak da karşımıza çıkıyor. İlk olarak ben sizlere oyun modundan bahsetmek istiyorum. Bu kulaklık Bluetooth 5.2 gibi bir teknoloji kullanıyor. Bu teknoloji sayesinde ve içerisindeki özel kodekleri Desteklemesiyle beraber bizlere hem müzik deneyiminde hem de oyun deneyiminde farklı bir eğlence sunuyor. Şimdi kulaklığın üzerine 3 defa dokunduğunuz zaman oyun modunu aktif edebiliyorsunuz. Oyun modu sayesinde sadece 80 milisaniyelik bir gecikmeyle beraber sizler oyununuzu oynamaya başlıyorsunuz ki 80 milisaniye gerçekten az. Ayrıca şundan bahsedeyim. Bu benim için önemli mi diye soracak olursanız oyun oynamasanız bile şöyle düşünün. Netflix'ten bir dizi izliyorsunuz. YouTube'da ShiftDelete.Net izliyorsunuz. Benim konuşmamı görüyorsunuz ama ses gecikmeli geliyor. Aradaki senkron olmasa ki bu bazı kulaklıklarda olabiliyor, bizleri mutsuz edebilir. Bundan dolayı bu teknolojinin önemli olduğundan bahsetmem gerekiyor. Yapay zekadan bahsetmiştim. Yapay zeka bizlerin telefon konuşması için önemli. Yapay zeka bizim telefonla başka birisiyle konuşmamızı sağlayan etkili teknolojilerden birisi olarak Oppo bu kulaklıkta bizlerin karşısına çıkartılmış. Şöyle söyleyeyim sizlere, bu kulaklığın üzerindeki mikrofonlar sizin sesinizi alıyor. Aynı zamanda dışarıdaki sesi de alıyor ve dışarıdaki ses yapay zeka tarafından tahmin edildikten sonra yok ediliyor. Gelin sizlerle beraber bu kulaklığın mikrofon testini gerçekleştirelim. Belki duyduğum sesi sizlere anlatamam ama mikrofonun kalitesi nasıl bunu sizlere net bir şekilde gösterebilirim ki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın.
Şu anda kulağımda Oppo Enco Buds'ı görüyorsunuz ve sizler için 5. kata geldim. Sesin sizlere nasıl geldiğini lütfen yorumlar kısmında yazın. Kulaklığı, mikrofonu beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Bizlere fikirlerinizi belirtin.
Kulaklıkların mikrofon tarafını duydunuz. Şimdi biraz da ses, yani bizim duyduğumuz sesten bahsetmek gerekiyor. Buradaki teknik özelliklere baktığımız zaman 8 milimlik bir dinamik sürücü bizlerin karşısına çıkıyor. Bu dinamik sürücüyle beraber daha net ayrıntılar bizleri desteklerken daha yüksek ses kalitesi sunan AAC ses kodlama standardı da bu kulaklıkta kullanılıyor. Bu da müzik dinlerken bizleri mutlu etmeye çalışıyor. Bu kulaklığı kullanırken bu fiyat seviyesinde sizleri mutlu edeceğini düşünüyorum. Özelliklerine baktığımız zaman özellikle tasarım dili, hızlı bir bağlantı kurması, aynı zamanda oyun modu gibi özellikler bizleri mutlu etmeyi başarıyor. Peki bu kulaklıkla alakalı diğer soru şu olabilir. Ben bu kulaklığı ne kadar kullanacağım? İşte Oppo burada da bize farklı bir süre sunmayı başarıyor. Normalde bu seviyelerdeki kulaklıklarda 12, 15, 18 saat gibi süreler bizlerin karşısına çıkartılıyor. Ancak burada hem uzun batarya ömrü hem de hızlı şarj desteği bizlere sunuluyor. Kulaklığın özelliklerine baktığımız zaman ki şöyle göstereyim sizlere. Kulaklığı açıyorsunuz, kulağınıza takıyorsunuz. Ardından da bu kulaklığı tam 6 saat boyunca kesintisiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Buradaki şarjı bitirdikten sonra tam 3 defa da burada şarj edebiliyorsunuz. Bu 3 defa şarjla beraber kulaklığı herhangi bir şekilde şarja takmadan 24 saat boyunca kullanabileceğiniz manasına geliyor. Ayrıca buradaki arka tarafa bakmış olduğunuz zaman Type-C girişini görebiliyorsunuz. Buradaki Type-C girişinin önemi şu. Şöyle düşünün. Bir bilgisayarınız var, Type-C ile şarj oluyor. Tabletiniz var, telefonunuz var ve kulaklığınız var. Sadece bilgisayarın şarjını alarak ya da sadece telefonun ya da tabletin şarjını alarak onlar da Type-C'yi destekliyorsa bu kulaklığı hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Hızlı demişken şu özellikten de bahsedeyim. 15 dakikalık şarjla 1 saatlik kullanım sizleri bekliyor olacak. 1 saatlik kullanım neden önemli? Çünkü diyelim ki uçağa bineceksiniz ve şarjınızın olmadığını fark ettiniz. Ya da duşa girip evden çıkacaksınız. Uzun bir yolculuk sizleri bekliyor.
Mesela Beylikdüzü'nden ta Gebze'ye kadar gidebilirsiniz. Böyle bir yolculukta 15 dakikalık, 20-25 dakikalık bir şarj sizleri gerçekten kurtarabilir. Bunlar da güzel deneyimler olarak karşımıza çıkıyor. Oppo Enco Buds ile alakalı söyleyeceğim son 2 hatta 3 farklı detay var. Bunlardan ilki suya dayanıklılık sertifikası. IP54 suya dayanıklılık sertifikası bizlerin karşısına çıkıyor. Bu ne manaya geliyor? Özellikle yaz aylarında spor yaparken terleyebiliyoruz ya da kış aylarında dışarıda spor yaparken ya da yürürken yağmura yakalanırsak kulaklığı kullanmaya devam ettiğimiz zaman ıslanır mı diye bir endişe bizlerde olmaması için kulaklığın toza ve suya karşı sıçramalarda dayanıklı olduğunu söylemem gerekiyor. Kulaklığın tasarımıyla alakalı konuşuyorken üzerindeki tuşlardan da bahsetmek istiyorum. Buradaki tuşlar bizlerin oldukça işine yarıyor. Tek dokunuşla müziği duraklatma, çift dokunuşla şarkıları değiştirme veya çağrıyı yanıtlama, sonlandırma özellikleri, dokun veya basılı tutla ses seviyesini ayarlama, 3 dokunuşla da oyun modunu etkinleştirme gibi özellikler burada bizleri ekliyor olacak. Ayrıca Hey Melody uygulamasını indirdiğiniz zaman da bu kulaklıkla alakalı detaylı bilgileri de burada bulabiliyorsunuz. Testleri gerçekleştirmeye çalıştım ve sizlere özellikleri anlatmaya çalıştım. Eğer bu kulaklığı kullanıyorsanız yorumlar kısmında deneyimlerinizi yazın ve lütfen bizlerle paylaşın. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.